Hepinize merhaba arkadaşlar. Bunu arkadaşlar yepyeni bir, yine adını unuttum ya. Bunun adı neydi abi? Unutuyorum, neyse. Boş ver. Ama başlıklarda oyunun adını size gösteriyorum arkadaşlar. Oyunu size indirip oynayabilirsiniz. Bayağı iyi bir oyun. Şimdi arkadaşlar özel harita kurdum. Biliyorsunuz ki size blok dansı gösterecektim. Blok dans bu arkadaşlar.
Yok göstermeyecektin.
üç tur blok dans oynayacağız. Yanımda muzcuk da var abi. Şurada gözükür zaten. Muzcuk ne yapıyor? Ay konuşamıyor ama şurada bakın muzcuk. Eğlendi. Muzcuk az önce gözümün önünde eğlendi. Hop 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 düşecektim az kalsın. İlk elden düşemem abi, ben blok dans ustasıyım. Niye karakterim normal diye söylüyorsanız canım istedi de öyle normalleştirdim dün karakterimi. Herhangi bir olay sayesinde blok dans. Evet, sıradaki tekrar blok dans oluyor. Evet, burada kazansak bir şey değişmiyor yani, şey kupa falan kazanmıyoruz. Siz de gerçek oyunlara da başlayacağız. Şu anlık özel haritadan devam ediyorum. Bu benim haritam yani. Ne abi, çok basit. Şu anlık çok basit. Geç abi. Size bir numara göstereyim mi? Diyecektim kaçtı ya. Kaçmasaydı size yok. Burada da karakter. Ya abi iki defa aynı şey oluyor. İki kişi elendi şu anda. Abi şey zor, zorlu bir yer geldi. Kimse beni zorlayamaz dedik ve elenmedik. Kalan yedi kişi. Şimdi altı kişi elendikten sonra şampiyon belli olacak. Yine blok dans yapacağız. Bu blok dans elinden sonra arkadaşlar video şey olursa, ay pardon, turnuva gibi blok dansın üç tane modu var. üç tanesi de zor yani. Zor modları var. Bu en kolay modu. O yüzden böyle istediğimiz gibi geçebiliyoruz. Çok kolay bir mod. Çok felaket bir mod abi. Yapan mı la? Öyle bir şey yapan mı la?
Hop işte bu. Yaptım. Ha bak bu sefer zorlaşmaya başlıyor işte. Allahu emanet arkadaşlar. Siz gittiniz. Vay. Bu kadardı. Hak kazandık. Dur sona geldi. Az önce biz de aşağıya düştük. Eren Özgür Şahbaz oyunu kazandı. Arkadaşlar şimdi diğer dediğim map'i kuralım. Arkadaşlar tekrar. Haritamızı kurduk bu sefer. Yani iyiden zora gidecek. Yani şeyden kolaydan zora gidecek. Bayağı zorlaşacak, göreceksiniz yani. Evet abi. Şimdi ilkten block dans. Az önceki oynadığımız en kolay mod abi. En kolay block dans oyunu. Arkadaşlar bu arada bunların turnuvalarına gireceğiz. Sizin için yirmi elmas vereceğim. Evet, bunu yapacağım. Yapmazsam olmaz. Bunu yapmam lazım. Muzcuk bu haritada yok bu arada. Küstü. Hep bu, bu haritada oynadım ya. Muzcuk bu oyunda çok kötü abi. Her oyunda iyi, bu oyunda çok kötü. Ben kıracağım zannettim. Amani! <laughs> Evet şimdi. Kır kır bitmedi abi. Daha eğlenen on kişi var. on iki kişi oldu. İşte bu on beş kişi. Lan lan lan. <gasps> Abi! Şaka bu. Elenmedi. Kalan on iki kişi ne alaka? Evet arkadaşlar çok felaket bir şey oluyor şu anda. Felaket şeyler dönüşüyor. dört kişi elenmesi lazım. Az önce az kalsın düşecektik. Bu arada bu şu anda Block Dance Angel. Yani bu biraz daha zor. Şu an kolay gözüküyor. Bakın zorlaşmaya başladı. Şimdi zorlaşmaya başladı. Bundan sonraki bayağı zor abi. Onu geçmek biraz zor da. Buralar geçer abi. Bu oyunu bilenler bana zor zor değil demesin yani. Ben o kadar çok bilmediğim için efsanevi karakterim var ama. Efsanevi karakter olunca bilmek anlamına gelmiyor ki abi. E şans, şans, şans çarkından çıkarılmış bir karakter sonuçta. Aa, bir tek ben geçtim. <laughs> Herkes gidiyorlar. Bir tek ben geçtim harbi. Aa, bakın zorlaşmaya tam başladı ve tur sona erdi. Evet. Zorlaşmaya tam da başlamıştı. Çok şeyler kazanmış. İtfaiyeci falan var. Neyse bu.
Evet arkadaşlar, lazer dans. Evet, burada yanımıza lazerler de gelecek. Çok biraz zor yani, biraz öyle. Fazla lazer gelmeye başladı. Bakın bakın geliyor şu anda. Beni ittiren olursa. Ha bakın şuradan da bir tane geliyor. Bu yavaş geliyor, niye bilmiyorum. Yavaş gelenlerden bu. Lan! Ölemem. Arkadan falan gelmiyor değil mi? Bazen arkadan da geliyor. Zıplar mıyım dedim. Zıpladım. Hak kazandık. Birinci benim. Birinci tekrar ve tekrar ben oldum arkadaşlar. Şimdi Block Dans'ın oyunlarına tekrar geçeceğiz. Evet arkadaşlar, tekrar döndük. Bu sefer hiç ama hiç bilmediğim bir haritaları açtım. Evet. Bu haritaları gram dahi bilmiyorum. Evet. Buna emin edebilirim. Bu haritaları gram dahi bilmiyorum. Yarış mı olur? Takım çalışması mı olur? Falanlı filanlı. Hiç bilmediğim haritaları açtım. Bu ne lan? Lavdan kaç diye bir şey mi yani? Lava düşmeyecek miyiz abi? Ama parkurlarını hiç veya hiç bilmiyorum. Yarış oyunu. Tamam. Aa! Bu oyunda birinci olmayabilirim, evet. Hatta eğlenebilirim arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Geberdik. An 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 an. Aa! Aa, burası açılıp kapanıyor gibi geldi ama. Ne kadar yükseliyor oğlum? Oha. Lan! Hayır. Hiç kimse bitiremedi mi oyunu harbi? O kadar mı zor lan bu? Geldi mi? <laughs> Nasıl gittim lan? What the What the fuck? Abi, abi yapma.
Hayır. Vallahi ben buradan giderim diyecektim. Nasıl eğlendim ya? Bir kişi mi? Direkten şampiyon oldu adam. Dur bunu tekrar arayacağım. Arkadaşlar tekrarlıyoruz. Hepsi tekrar. Diğer haritaları göremedim ben ya. <laughs> Sinir olmak istiyorum. Ama haritayı öğrendim. Harita birazcık da olsa bir zorluk var haritada. Ama ben orada atlamasaydım zor değildi harita. Evet, kabul ederim. Yine bu haritaya geldik. Harita yine çok zor. Çok zor değil aslında. Ben orada atlamasaydım alırdık haritayı ama teke tek savaşacağımız bir harita olmaması lazım abi. Ha, geçebilecek bir harita olsun ki. Oy! Hayır. Ben niye bekliyordum orada? Yanlış zamanda atladım. <laughs> Herkes geberdi. Hayır. Evet. Abo abo. Abi ben şöyle yapamam mıyım? O geçsin. Atla, hayır ya. Atlayamadık. Abi ben direkt şuradan dolanıp gideceğim vallahi yani. Abi böyle bir şans yok. Heh. Hala oyunu hiç kimse... Abici. Hayır ya. Oyunu hiç kimse bitirememiş. Oyunu hiç kimse bitiremedi. Herkes elendi. Geri açıyorum. Abi ben bu oyunu bitirecek miyim artık, yeter da. Gerçekten de bilmediğim haritalarda oynamak harbi zormuş. Ama bu sefer kazanacağım. Bu sefer doğru anı bekleyeceğim ve kazanacağım.
Abi birimizde pro var. Herkesin arasında yarışmak biraz zor abi. Harbi zor ya. Ne oldu? Hop. Herkes yanar. <laughs> Ben de yanar. Vallahi şu zamana kadar hiç kimse bitirmemiş. Bitiren de ben olabilirim. Böyle bir şey. İyi geçtik. Abi düşecektim arkadaşlar. Geçtik mi abi bu sefer? Hiç. Ya. Harbi zor. Harbi zor lan. Sonu çok zor. Yenileri gelsin. Ya abi böyle bir şey var mı? Ya ben bu oyunu oynamam abi ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.